Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beyblade'lerimi tanıtacağım. Böyle. Böyle şu şekil bir paketten çıktılar. Hepsi 5 lira. Konya'da alabilirsiniz. Şimdi ben bunun ikisini takıp geliyorum. Şu şekilde en büyüğünü atacağım. Kapıştırırız belki. Cidden çok iyi. Arkadaşlar, evet, bu şekilde şöyle şunlar 3 tane, içinden 3 tane çıkıyor. Hepsi birlikte 5 lira. Bir tane atıcısı var. Şimdi gelin kapıştıralım. Şu şekilde. Hiç birbirlerine çarpmadılar. Cidden. Olmadı bu kapışma ya. Arkadaşlar, olmadı kapışmamız. Şimdi arkadaşlar size nasıl çevrildiğini falan göstereyim. Merhaba. En küçük boyu şu şekil. En büyük boyuyla en küçük boyunun arasındaki fark bu. Bu da en büyük boyu. Bu da ortanca boyu. Şimdi şu en küçüğü yaptık. Tamam. Şimdi gelin. Şu şekilde fırlatalım. Görüyor musunuz? Şöyle. Şu şekil. Böyle bu şekil kapıştılar. Şimdi durdurup ikisini birden bir araya atacağım. Ve ortanca nerede? Ortanca kayboldu. Gözümün önündeki ortanca boyu bulamadım. Şimdi size isimlerini sayacağım. Şöyle havalı bir şekilde dizeyim geleyim. Evet arkadaşlar, bence gayet havalı dizdim. İsimlerini sayıyorum. Büyük, orta, küçük ya da küçük, orta, büyük. Atıcı. Bu yani isimleri bu. <laughs> Evet.
Şu üstündeki adam var ya. Şu. Bunun şeydi bak. Şeyi falan var, atkısı. Bu adam Gingka. Hani Beyblade Metal Fusion serisinde Gingka'nın kopyası resmen. Evet arkadaşlar, şimdi kapışıyorlar arkadaşlar. Çok havalı ya. Şunu da attım da bu kaçtı. Ne korkakmışım bu. Gelin şuraya kaçsınlar. Ve şu hala dönüyor, bu yendi. Evet arkadaşlar, zaten bu bir savaştırma videosu değil. Yani bu şekil. Şimdi size nasıl döndürüldüğünü göstereyim. En hızlı halini. En hızlı halini büyükle mi denesem küçükle mi? Büyükle mi küçükle mi? En büyükle deneyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz yükseğe çıktım. Bu şekilde. Bu şekilde en hızlı hali. Şimdi elle de döndürebiliyorsunuz. Döndüremedim be. Bu şekilde. Şöyle elle de döndürebiliyorsunuz. Şu şekilde döndürülmüyor yani Beyblade gibi. Şuradan tutup şöyle atmanız gerek, fırlatmanız. Bu hala dönüyor, elimle attıydım. Ya iyi atamadım ya. Vallahi videoda bunu yapma. Zaten hep böyle videolarda beceriksizleşiyorum. Şimdi işte en küçükle açık alanda döndürdük. Bu şekilde elimle döndürdüm bunu. Şöyle. Bir tane daha deneyelim. Ama bir tane daha denemeyelim. Şu şekil. Atıcısı da böyle. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarıma ne diyeceğim bulamadım. Bir dahaki videolarıma neyse, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Şu şekildeydi işte. Bildiğimiz Beyblade.